İyi günler değerli izleyiciler, iyi haftalar. Yeni haftaya başladık. Bakalım bu hafta bize neler gösterecek. Tabii bu haftanın birkaç çok önemli olayı var. İşte biri ekonomik konularda göya alınan tedbirler var. İşte yeni paket açıklıyorlar. Krediler verilecekmiş falan. İşte KDV indirimi var, ne anlamı taşıyorsa. Onun dışında işte hükümetle ilgili yeni şeyler olabilir ve tabii en önemlisi altı siyasi partinin yaptığı toplantı. Şimdi öncelikle bugün onları sizle konuşmak istiyorum. Bunu ama iki bölüm yapacağım. Yani şöyle iki bölüm yapacağım. Bugün bazı şeyler anlatacağım size. Ama daha sonra kendi görüş ve önerilerimi anlatacağım bir sohbet daha yapmak istiyorum. Hem uzamasın diye hem de bugün ve yarın bazı görüşmeler yapmak istiyorum. Hani bu konularla ilgili insanlarla. Ona göre yapmak istiyorum. Çünkü çok ciddi bazı önerilerim olacak. Bir de kamuoyunun anlamadığı demeyeyim de deyim yanlış olur ama anlamakta zorlandığı ya da alışık olmadığı için bir türlü hani ele avuca sığar biçimde değerlendiremediği bir konu var. Yani Cumhurbaşkanı konusu var. İşte kim aday olmalı, kime oy verilir, o olursa ne olur, bu olursa ne olur gibi. Bunu özel olarak size anlatmak istiyorum. Çünkü şunu gördüm, küçük topluluklarda ben bunu anlattığım zaman hava çok değişiyor ve diyorlar ki yani böyle düşünmüyorduk ama onu yarın ya da öbür gün yapmayı düşünüyorum ama tahmin ediyorum çarşamba ya da perşembe olur. Çünkü işte dediğim gibi birkaç görüşme daha yapacağım. Şimdi gelelim bugüne. Şimdi bu aslına bakarsanız bu altılı görüşme aman aman çok önemli bir toplantı. Bir kere beklentiyi çok yukarı çekmemek lazım. Neden? Çünkü Deva Partisi ve Gelecek Partisi dışında diğer partiler bu toplantıları zaten yapıyordu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Demokrat Parti ve Saadet Partisi liderleri sık sık bir araya geliyorlar, konuşuyorlardı. Burada biraz da Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin bastırmasıyla hani böyle bir toplantı daha oldu. İşte hatta Davutoğlu orada bir şey yaptı, işte adını değiştirelim falan. Yalan nedir falan diye ben de sordum. Efendim o Millet İttifakı'nı Büyük Millet İttifakı yapalım diye. Burada bir kibir var. Yani bu AKP'lilikten kaynaklanan bir kibir var biliyorsunuz. Hem Davutoğlu'nda hem Babacan'da bu çok var. Yani biz çok biliriz, biz varız, biz falan. Abi bir bok değilsin yani, şimdi adamı hasta etmeyin derim ben de. Nitekim zaten olmadı. Bu toplantının tek özelliği bu iki partinin de girmesi. Şu anlamda iyidir. Bu iki parti gördüğüm kadarıyla çok çıkıntılık yapıyorlardı. Yani sanki biz olmazsak bu olmaz, işte bizim de olmamız ama biz oluruz ama şartlarımızla oluruz falan diye. Öyle şartı şurtu falan yok. Yani diğer partiler neyse onlar da odur ve Kemal Kılıçdaroğlu burada hakikaten müthiş bir tevazu göstererek kendisini de hani sıranın en başına bir hani ortada ben yapıyorum falan demeden Kenarda durarak, yuvarlak masa toplantısı yaparak ki bakın yani %1 oyu bile olmadığı bilinen partilerle yuvarlak masa yapıyorsunuz. Bunları iyi değerlendirmek lazım. Bu açıdan bakınca yani bu toplantılar çok olumludur ama iki büyük parti içinde gerçekten çok fedakarca bir şeydir. Aa efendim %1'e bile ihtiyaç var. Ya o ayrı mesele. Ama o %1'e bile ihtiyaç olması demek senin baskıcı bir şekilde ben olmazsam olmaz ha bak yapmam anlamına gelmiyor. Şimdi burada birkaç noktaya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Şimdi burada mesela 28 Şubat. Şimdi 28 Şubat'ta niye açıklanacak? İşte dedikodular yapılıyor, spekülasyonlar yapılıyor. Mesela saray medyası onu biraz da şey yapmış, yani 28 Şubat mantığını devam ettiren partiler bir araya geldiler falan gibi abuk sabuk. Çünkü çok şaşkınlar. Bakın saray medyası, daha doğrusu saray bu işten çok rahatsız. Çünkü neden? Şu görünüyor artık. Millet İttifakı ya da şu muhalefet diyorum. Ben ona isim de vermek istemiyorum. Çünkü bağımsız aslında olmaları daha iyi olacak. Özellikle zaten parlamenter sisteme geçersek her parti diğeriyle çekişerek iktidara gelmeye çalışacak. O açıdan bakınca yani muhalefet demek istiyorum. Şimdi görünen şu, muhalefet sürekli güçleniyor, AKP zayıflıyor. Oyu sürekli düşüyor. Hele bu son numarayla kaldırabilirler mi? Ahmet Hakan mesela bugün Hürriyet Gazetesi'nde böyle müthiş bir heyecanla umudunu dile getirmiş. Yani o şunu bekliyor. Hani KDV indirimi oldu. Yarın elektrik faturalarında da bir indirime gidilir. İşte o arada esnafa kredi verilir. Bir iki borcu da ertelerse aa tamam herkes işte canım AKP yaptı yapacağını helal olsun ona gideriz. O beklenti içinde hala bu hayalleri görüyorlar. Tutabilir mi? Ya hayaldir, tutabilir de. Çünkü sonuçta milletin bir bölümü de çok çıkarcı. Yani 3 kuruş fazla veriyor diye o tarafa geçer mi? Bugüne kadar geçti yani. Boşuna mı tuttular AKP'yi bugüne kadar iktidarda? O 3 kuruşluk 5 kuruşluk avantalar, hani kızıyorlar makarnacı deyince ama sonuçta çok büyük bir kitle 12-13 milyon insan avantalarla ayakta duruyor. Ve o insanlara öyle bir aşıladılar ki şükrettiriyorlar. Yani kardeşim işte devletimizin de gücü bu kadar. Ayrıca aç değiliz, açıkta değiliz. Dün öyle bir videoda gördüm. Türbanlı bir kız bağırıyor böyle. Aç değiliz, açıkta değiliz. Daha ne istiyorsunuz ya? Bir şey istediğimiz falan yok. İnsan gibi yaşamak ama dünya koşullarında medeni olarak yaşamaktan vazgeçip de yani vallahi işte kuru ekmek de olsa doyuyoruz ya. Açıkta da değiliz, donmuyoruz ya üzerimize yağmur yağmıyor. Daha ne istiyorsun? Düşüncesinin bütün ülkeye yayılması için çalışıyorlar. Zaten onun için yoksullaştırma yapılıyor. Yani bu zamlar filan aslında onun için yapıldı. Daha da yoksullaştı. Fakat bu sefer anladığım biraz tadı kaçtı. Hani AKP'nin oy aldığı orta kesimlerde feryat edince, yani onlar bir kötü, iyi kötü idare ediyorlardı. Ulan biz de idare edemiyoruz deyince şimdi onları aynı sınıfa sokup fakirleştirip elle oylarını almak zorlaşıyor.
Onun için işte şimdi böyle bir panik halinde ortalıktalar bu. Onun için yani muhalefet zaten yükseliyor. Bunun hangi partiye gittiğinin çok bir önemi yok. Çünkü Türkiye'ye tekrar demokrasi getirmek üzere bir araya geliyorlar bu partiler. Daha doğrusu bizim hayalimiz ve beklentimiz de bu. Ben de onu diyorum. Yani burada CHP alıyor, İYİ Parti alıyor, Saadet, OFA, onları düşünmüyorum ben. Bir, Türkiye başına musallat olan bu zihniyetten mutlaka kurtulmalı. İki, Türkiye tekrar kendini medeni ülkeler sınıfına sokabilecek bir atağa kalkmalı. Beklenti bu. Bunu hangi partiyle yapabiliyorlarsa odur. İnsanlar da zaten ona meylederler. Onun için hani şu parti önder, bu parti önder değil. Burada yapılması gereken tek şey var. Tekrar demokrasiye, hukuk düzenine dönüş, insanların hak ve özgürlüklerinin iadesi, insanlara sosyal devlet unsurlarının bu koşulların yeniden tanınmasını sağlamak için bir ortak hareket. Yani burada ortak seçime girme falan da bakın demiyorum. Zaten işte bir dahaki sohbetimde onu anlatmak istiyorum. Bu Cumhurbaşkanlığına kafayı öyle bir taktı ki millet, daha doğrusu herkesi ona ittiler. Sonuçta kafalar karıştı ve bir türlü çözemiyor kafasında. Yani seçim olacak, ne olacak? Peki ya İmamoğlu olmazsa battık, ya Mansur olmazsa battık, Kılıçdaroğlu olursa kesin kazanamayız, Meral Hanım olursa bilmem ne olur, HDP şu bu, yok böyle bir şey. Şimdi bu toplantıda dikkat çeken bir unsur bana göre çok doğru bir şey. Hani HDP'siz mi? Hayır. HDP'yi yok saymıyoruz dedi Kılıçdaroğlu elbette. Ama burada başka bir platform. HDP bir şekilde kullanılıyor. Bakın iktidar medyası, saray medyası HDP'nin olmamasını da sorun etti. Şöyle sorun etti. HDP çok öfkeli. HDP işte bilmem ne. Ha, beklentiler işiyor çünkü HDP'yi AKP'ye yamamaya çalışıyorlar. Şu anda ben eminim bakın hani uçuk kaçık bir şey belki ama ulan APO İmralı'da mı diye bile sorasım geliyor. Yani alıp gezdiriyorlar mı bir yerlerde? O kadar yakın temastalar yani. HDP'li milletvekillerini arıyorlar. Hüdapar üzerinden HDP seçmenine etki etmeye çalışıyorlar. Bölgede kayyumlar, böyle rüşvetler dağıtılıyor. Yeter ki HDP oy versin. Ha, bunun gizlenmesi için de HDP'ye açıktan işte ittifak yapıyorlar. İşte terörle işbirliği şudur budur ama hani ben yaparsam yakışıyor. Haspaya yakışıyor hikayesi. Şimdi bir iki şeyi söylemek istiyorum. Bugün ne kadar rahatsız olduklarını sizlere anlatmak için. Bugün gazetelere baktım mesela Hürriyet böyle altta bir yerde yol haritası 28 Şubat. Şimdi imalı yapıyorlar yani 28 Şubat'ın kötü bir şey. Tabii o kimin aklına geldiyse hakikaten yani işte diyorum ya hep iletişim kazaları. Ulan böyle bir şey olur mu yani 28 Şubat'ı açıklıyoruz deyince bunun böyle sömürülmeyeceğini anlamıyor musunuz yani? 6 tane adam oturmuşlar abi, bir adam etmemişler yani bu konuda tabii. Ulan böyle bir mantık olur mu ya? Niye 28 Şubat? 28 Şubat dediğin zaman en aptalı bile Türkiye'de özellikle bu Gerici kafadakilerin hepsi aa 28 bunlar 28 Şubat'ı hortlatmak için yapıyorlar falan diyecek. Bu kadar basit. Yani hangi akıl onu orada şey yaptı? Tahmin ediyorum o işte Babacan'la şey yapmıştır onu işte. Orada fiştekliyorlar. Yani çok tehlikeler bakın söyleyeyim size. Ha ama şunu da söyleyeyim. Hani bugün onlar ittifak dışı bırakılsalar, ya kardeşim sen git kendi başına dersen, onların oyunu acaba kime verecekler? Yani onu söyleyeyim. Kime verecekler? Tekrar AKP'ye mi dönecek? Yok, ben size söyleyeyim. Saadet'e gider, İYİ Parti'ye gider. Belki
İçinden CHP'ye gidenler bile olabilir diyorum. Şimdi gazete Hürriyet böyle demiş. Sabah gazetesi Engin Ardıç üzerinden yapmış. Yani en saçma sapan yazarı Engin Ardıç'tır bunun. Çünkü ne olduğu belirsiz artık. Evinden hiç çıkmayan bir adam oturduğu yerden aman abi diye yazıyor. Daha fare bile doğurmadı. Ama mesela bu iki gazetede de şey var. Fiyatlar düşecek, düşmeyene ağır ceza filan. Ulan düşüreceğin hepsi %7 KDV. Yani o anda büyük cezalar getirmiş falan. <laughs> Yani ekonomi düzelmedikçe fiyat düşmez. Onu da yarın anlatmaya çalışacağım size. Efendim Türkiye şeyi manşet etmiş. HDP'yi yok saymıyoruz. Tam böyle tam sayfa neredeyse. Yani oradan göya kötüleyecek. Halbuki bilmiyor ki ulan senin adamların APO'yla görüşüyorlar yani sırf onu almak için ama tabii bunu buradan saldırırsan oradan geldiği yapacağız kardeşim. Mesela Yeni Şafak 28 Şubat'ta ittifak demiş bak. İşte al ikinci gazete değil mi? 28 Şubat'ta ittifak. Hürriyet de öyle yapıyor. Ortak yapıyorlar. Bunlar saraydan geliyor talimat. 28 Şubat'a vurgu yapıyorlar. Bu arada onlar da bu zamlar böyle kalmayacak, daha da düşecek falan diye manşetleri o. Akşam bir Milliyet hiç görmemişler bile. Akit gazetesi Kılıçdaroğlu HDP'yi yok saymıyoruz. O da onu manşet yapmış saraydan demek ki onları talimat etti. Efendim Aydınlık gazetesi tabii tek tersten. O da diyor ki bildiride Türkiye yok, ABD'nin ve ABD ve AB'ye itaat var. Şimdi orada bir madde var. Yani Türkiye'nin sorulamayacak, çözülemeyecek sorunu yok diyorlar açıklamada. Ve işte bunları da AB normları içinde çözeceğiz. Bakın Avrupa Birliği'ne üye olacağız. Avrupa Birliği'ne tam üyelik için çalışacağız falan değil. AB normları içinde çözeceğiz. Bunu zannediyorum işte HDP'ye buradan bir gönderme, yani sorunları AB normlarına göre çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Tabii Aydınlık tamamen öyle baktığı için konuya hemen üzerine atlamış. Bir de Diriliş diye bir gazete var onların saçma sapan bir tane. Mesela o da altı boş fotoğraf diye vermiş. Diğer bütün irili ufaklı şeyciler de genellikle bunun üzerine vermişler. Şimdi sonuç olarak bir, bundan çok büyük şey beklenti yükseltmeye gerek yok. Efendim hiç sol parti yok, hiç bilmem ne yok gibi yakınmaya, kılınmaya da gerek yok. Onun dışında şunu söyleyeyim, bu partiler evlenmiyor.
Yani birleşmiyorlar. Tek parti haline gelmiyorlar. Tek liste çıkarmıyorlar. Bir demokrasi işbirliği bu. İttifakı bile demeyeyim. İşbirliği. Tekrar Türkiye'yi kurtarmak için, Türkiye'yi bu zihniyetten kurtarmak için yapılan bir işbirliği. O kadar. Herkes kendi yoluna gider. Özellikle demokrasiye geçtiğimiz zaman zaten kalmayacak. Ha, efendim koalisyonlar kurmak üzere elbette bazı herkes kendinden belirli oranlarda tavizler vererek bir ortak noktada buluşmak üzere hazırlık yapılmış oluyor. Şimdi evet, bugün bu kadar diyeyim. Yarın ekonomiyle ilgili bazı gelişmeler neler olabilir anlatmak istiyorum. Yani diyorum çarşamba ya da perşembe günü de bu Cumhurbaşkanlığı konusunda kim Cumhurbaşkanı olmalı? Bakın hem isim vermek isteyeceğim hem de aslında tarif edeceğim. O tarife uygun kafamdaki ismi de söyleyeceğim. Ama esas olan Cumhurbaşkanı olayını anlatmak istiyorum. Milletin kafası karma karışık. Çünkü her şeyi oraya bağlıyorlar. Onu anlatmak istiyorum diyorum ve bugün de burada bitiriyoruz. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.